Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Hearts of Iron dört Birinci Dünya Savaşı Osmanlı serisiyle karşınızdayım. Bu serimizin herhalde son videosu olur. Zaten dünyada da bizden başka bir güç, yani Güney Amerika var ama bunlar da zararsız güçler. En son Norveç'e Justify atmıştım ki şu alüminyum kaynaklarını alalım diye. Artık oyun da iyice yavaşlamaya başladı. bin dokuz yüz kırk iki yılına geldik. bin dokuz yüz on yılında başlayan bir seri bu. Yani abarttık biraz. otuz iki yıldır süren bir savaştan bahsediyoruz. Bizden başka faşist olan bir Amerika var. Bu seriyi dediğim gibi sadece şu şekilde devam ettirebiliriz. Tak Amerika yaparız. Ay Almanya yaparız. Almanya'dan bazı ülkeleri faction'dan atarak yeni kuracağımız faction'da bize katılabilirler. Mesela Amerika'ya atarız. Faşistleri bir yerde toplarız. Sonra Almanya'ya dalar. Almanya'yı yıkmaya oynarız. Ama Almanya'nın da dokuz yüz sekiz birim askeri var. Bizde ise üç yüz doksan yedi, dört yüz, dört yüz elli birim civarı bir şeyimiz var bizim. Kolay değil yani Almanya'yı yıkmak ki Almanya'nın da kırk dokuz bin uçağına karşı bizim, benim sadece on dokuz bin dokuz yüz uçağım var. Ki Almanya'nın yanında Avusturya'da yer alacak tabii ki. kırk dörtmüş bunlar. Şu topları, anti tankları yükseltelim. Artık oyun yani dediğim gibi boka sarmaya başladı. Ne gelişmiş bu arada? Mekanize ekipman ikiye gelmiş. Başka da mı var? Tank da üçe geldi. Medium tank üç. Demir eksiğimiz yine var. Niye unuttuk devam ettirmeyi? yirmi gün sonra Norveç'e de gireceğiz. Sonra artık bu seriyi sonlandıracağız. üç ordum var Norveç'te. İberya. Baltık istila. Ha. yüz on bir Enver Paşa. Enver Paşa da bu arada yedi atak yedi savunma ya herhalde bizim en baba komutanlardan biri.
Şurada beş atak var Mahmut e, Muhtar Paşa'mda. Fevzi Çakmak Paşa'da sekiz atak var. beş skill'li. Nihat Anılmış Paşa altı skill'li, altı savunma, yedi supply şeyi var. Mustafa Kemal Paşa'm yedi skill'li, üç atak, dört biraz düşük kalmış burada. Enver Paşa yedi skill, yedi atak, yedi savunma, dört supply alabiliyor. Aldığım madalyalar Organizer, Infantry Leader, Hill Fighter, Hill tepe mi alıyordu? Defensive Doctrine ve hızlı planlayıcı var. Bu neymiş? Invader, Invasion Preparation, ten eksi otuz. Sick, hastalık. Kölemen Abdullah Paşa'da Komando, Desert Fox, Çöl Tilkisi falan var. Mountaineer, yani dağcı. Dağlarda daha az attrition falan mı yiyor? Hareketi yüzde beş artıyormuş. Atağı yüzde on, defansı yüzde on. Mahmut Şevket Paşa sekiz savunmayla daha büyük savunma görmedim herhalde. Ahmet Cemal Paşa'da da sekiz savunma var. Organizer, Infantry Leader, Mountaineer, Hill Fighter. Tepe dağ dedim mi diyor benden sorulur. sekiz savunma bayağı iyiymiş. Şurada da Ahmet Cemal Paşa'da vardı sekiz savunma. Neyse. Tekrar var diyelim. Yallah. Şuradaki uçakları vurun abi. Şurada uçaklar var. Ee, siz de vurun. Sizde de var. Avcı. Siz de vurun abi. Kimseyi savaşa çağırmıyorum. Hızlıca dalın bakalım. Zaten karşımızda pek bir ordu da yok. beş ile on beş arası ordusu var. Göçertir gideriz ya. Fabrika gelmiş bir tane. Evet, Norveç direkt saldı zaten. Evet, Norveç'in de bütün şehirlerini falan aldık. Secret Police verelim de. Başka da vermeyi unuttuğumuz yer yok sanırsam. Şimdi hala altmış dört demir eksiğimiz var.
Ay arkadaş nasıl bir eksiktir ya bu. Lan dünyaya ver bakalım sana. Ben böyle bir şey görmedim. Alüminyum eksiği de devam ediyor diyor. Amerika'yı besliyoruz. Ya sizinle işimiz yok. Dağılın. Lan dünyanın demir kaynağı da şurada. üç yüz otuz üç demir var. Almanya'da vermedi burayı bize. Avusturya'da demir var mı çok? Gidip Almanya'ya teke tek çıksam, işte teke tek çıkartmayacaklarına göre hiç düşünmeye gerek yok onu. Teke, teke tek çıksam verir aslında. Yani yer miyim Almanya bilmiyorum ama belli de olmaz. Bir bize demir yok. Şurada yüz demir falan yetmiyor bize. E, otuz beş burada, on altı orası Almanya. Puşlara bak. Vay arkadaş, ben hiç bir oyunda bu kadar demir eksikliği. Normal oyundaki Türkiye'de de böyle bir demir eksikliği var da onda bile Rusya'yı falan alınca rahatlıyorsun yani, salıyorsun o demir muhabbetini. Burada rahatlayamadık. Şunu da açalım. Bitti zaten artık oyunda geliştirecek bir şey de kalmadı. Evet. Buradan sonra yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Yani daha önce dediğim gibi yapabileceğiniz tek şey var. Ben bunu bir kere Komünist Çin'de Rusya'ya yapmıştım. Sovyetlere. Senin göbeği çatlıyor. Gerçi bizim de şu an manpower sıkıntımız yok. Şimdi şöyle olabilir. Burada yapabileceğiniz bir şey. Ee, Mustafa Kemal Paşam buradan girer. Şuraya bir ellilik yüzlük ordu koyarsınız. Buralardan yüz yüz hatta dört yüz ordu olacak yani. Şuradan girecek. Buradan bir yüzlük ordu. Buradan yüz yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz kişi buradan Avrupa'ya dalacak sekiz yüz kişi. Burada İngiltere'si var bu işin. Şurada American Empire var. sekiz yüz. Ayrıca burada şuraları falan saldırmasınlar diye korumanız lazım. Şu American Raj da var. Şöyle burayı tutmanız lazım. Burada Amerika var. Buralar yani bin kişilik ordu yapacaksın.
Tabi bunun tankı topu olacak, uçakları olacak, hava savunmaları olacak. Göbeğimiz çatlar. Bu olay olmaz yani. Medium tankları, burada alevlen tank varmış. Medium'a çevir onu. Eksik verdik mi? Yok. Yani ancak öyle bir olay yapılabilir. Yani bütün dünya fethi yapmak için oluyor tabii bu. E bizim de papıtlarımız var gerçi. Mesela şöyle gösterelim. Hicaz'ı salla. Dur abi. Hicaz'ı salla. İtalya bizim papıtımız. Şu küçük Sardunya adası mıydı burası? Evet. İtalya, Rusya Empire bizim. Şu kırmızı gördüğümüz yerler. Japonya bizim papıtımız. Şu küçük ve şu adalar. New Mongol Empire. Ordusu bile yok. Afganistan şurası. Arabic Empire şurası. Papıtımız. İspanya var. Şurada küçük bir Madrid'de yaşayan bir İspanya var. Abdel Hafid Caliphate. Şurası mıydı orası? Ha, şurası da bizimmiş. Paramilitary Training in Sevilla Reich. Şu mu? Bu ne devletiymiş? Sevilla Reich. Şu ada. Ve Greater Portugal diyor. Portekiz'in puppet'ı nerede var ki? Şu ada herhalde. O Greater. Büyük Portekiz. Şurası var herhalde. Aynen. Yani aslında belli bir şekilde gücümüzü artık dünyaya bir şekilde ispatlamış olduk. Bayağı da büyüdük yani. Şaka maka değil. Şimdi mesela piyade basmaya başlasak maksimum kaç basabiliyoruz? iki yüz piyade bassak. Oo, fazla basmışız. iki yüz kırk yedi. Hadi iki yüz elli yap. E tabi ee, nasıl light arm medium diyelim şuraya. Neyse. Şuradan bir otuz tane de basacağım bundan en az. elli de olur. elli beş olmasın. elli. Ki o kadar tankım yok.
Şimdi on bin tane tank eksiği var. yirmi altı yirmi altı geliyor. Bunlar zaten eğitilene kadar gelir onlar da. Olay biraz yani abartıya gider. iki yüz elli birim bastık mesela. Mevcut birimimiz de şunlar garnizon birliği. Bunlar pek önemli değil. Bir de çıkartma olacak. Çıkartmalara da karşı kendimizi koruyacağız. Buraları falan hep şey yapmak lazım. Sadece Amerika'ya rajı tutsun da ben size olacak olanı söyleyeyim. Nasıl olur bu iş? Tak German yazarsın. Almanya'ya girersin. Dersin ki kick from faction. Amerika'ya atarsın faction'dan. Tak Türkiye yaparsın. Şimdi American Empire no faction'da. Biz de faşistiz. Ha, burada yapılacak bir şey mi var? Yok. Burada da yok. Bu engine'i araştıramıyoruz. Toplar vardı biraz galiba yapılabilecek. Yapalım bunları da. Liman falan gelmiş. Demiri sal. Şimdi Amerika ayrıldı faction'dan. Biz de faction'dan ayrılıp Amerika'ya da bir faction kurabiliriz. Ama Amerika buraya çıkartır mı askerlerini bilmiyorum. Ki biz faction'dan ayrılır ayrılmaz da Almanya bizi dikletir. Garanti yani o. Kaç, kaçarı yok. Şuraya bir fabrika atalım. Mekanizemiz kaç tane olmuş? bin sekiz yüz tane. Bu tankların içine mekanize de konulabilir. Motorizeleri çıkartıp mekanize de koyabilirsiniz tabi. Gemi olarak gerçi bizden daha güçlü yüz kırk sekiz tane var. Bizim sekiz yüz doksan altı gemimiz. dört yüz yirmi beş İngiltere'nin var. Amerika'nın tabi şu an faction'dan çıktığı için göremiyoruz ama maksimum üç yüz otuz gemisi varmış. Japonya'nın iyidir gemileri diyeceğim, yüz doksan üç. Yani aslında gemilerle biz buraları tutarız ya. Yani çıkartma yemeyebiliriz. Amerika'yla da diyelim faction aldığımızı sayarsak şu denizleri de tutabiliriz. Komple de okyanusu, Hint okyanusunu falan zor. Bayağı zor. Tutmak yani. Roket artıları değil. Sizin zaten daha kırk üçe gelmiş. Araştır ya.
Şunları da pasa paramiliter eğitim veriyoruz ama hiç faydasını görmedik. Improve Religion diyelim. İlişkimiz gelişsin. Amerika'nın papatları neresi? Şurası var. Bir de şurası var. Şurada da papatı varmış. Bolivya falan ne alak? Yok, topumuzu son aşamaya getirdik zaten. Dediğim gibi yani buradan sonra yapılabilecek tek şey var. Şu askerlerin basılması beklenebilir. Tankın falan da eksiği daha sekiz bin tane var. Sonra çıkan askerlerle işte mesela buraya iki yüz asker Mustafa Kemal için çok fazla gibi yani bana geliyor. Buradan iki üç yerden çıkartmazsak yiyebilirler bizi. Rusya'nın kaç askeri var ki yardım edecek? elli askeri var. Aslında bunların şeyi çekilebilir. Bütün güçlerini otuz yedi burada var. seksen tane buradan toplansa sende hiç yoktur herhalde. Sıfır. Hala ray yapıyoruz. Bir sürü yere. Zaten bu ray olayı da boku çıktı yani. Fazla yaptık. Şuraya bir on beş yirmi asker koyacaksın ki ki burada bizim askerimiz var ya. Kim bu abi? Abdülkerim Öpelim Paşa. Mustafa Kemal Paşa değil. Abdülkerim Öpelim Paşa İngiltere'ye sınır çekse şuradan hariç ama. Şöyle. O da buradan böyle alsa. Şu dokuz on kişi kim? Ha, bu Amerika Almanya sınırını böyle tuttu değil mi? Paşam sen Almanya sınırını şöyle tut. on bir kişi var. beş on kişi bana verilebilir. Orada iki yüz elli piyade çıktı aslında. Şeytan da dürtmüyor değil. elli tankın çıkması o kadar kolay değil tabi.
Onları İtalya'ya versek mesela şuraya yüz, şuraya yüz, tak tak. En azından tut-, tutsak değil mi? Saldırmasak tutsak şuradan Mustafa Kemal Paşa girse aynı anda. iki yüz üç yüz kişi buradan. Amerika Raj bizim tarafımıza geçmiş olacak. Burası kimin? Burası da Amerika'nın papıtı. Bunlar British Empire. Hadi iki yüz elli kişiyi kime verelim? Garnizon birlikleri diyerek. iki yüz elli birlik. Şöyle atağı kim var? Mahmut Muhtar Paşa'ya verdim diyelim. O gitti İtalya'ya. Artileri beşe gelmiş. Artan bir şey daha mı var? Yok. Bu oyunun yavaşlığı var artık artan. Şu uçakları da durdur. Benzin yemesinler diyeceğim de bizim benzin eksiğimiz de yok ki. Aksine hayvan gibi benzin var bizde. Kaynak olarak demiri sal. Alüminyumu da Almanya'dan alma. Avusturya'dan da almasak altmış yedi oluyor. Amerika'dan alsak hepsini. Amerika güçlensin. Yaklaşık yirmi fabrika veriyorum Amerika'ya. Sırf alüminyum alabilmek için. Dünyada da başka alüminyum nerede var ki? Bu Almanya'nın çok kaynağı güzel. yüz dört alüminyum, altmış üç alüminyum, yüz altmış yapıyor bizim lazım olan. dört yüz demir sadece şurada. Bölge neymiş böyle ya? Alplerle Rona. Switzerland'da demir var. Başka bir bok yok. Romanya benim papatım mı? Almanya'nın papatıymış. Romanya'ya da dalacaksın. Şu Rusya, bu da Almanya'nın papatı. Lav Gurko. House of Romanov. Romanov ailesi. E buradaki Rusya da Romanov ailesi değil mi? Vladimir Romanov.
Amerika kimseyi şu an bilenmiyor. Dediğim gibi yani. Şu an malzeme eksikliği çekiyoruz. altı bin tank. Harbiden bayağı da azmış yani. Neyse arkadaşlar, bu seri büyük ihtimal burada biter. Ne diyor? Amerika Improve Religion bitti diyor Amerika ile. Çünkü politik power'ım yokmuş. Çok da önemli değil. Bu seri yani burada biter. Yani bundan sonra yapabilecek olduğum şey dediğim gibi biraz hile oluyor tabi. Amerika faction'ları attırdık Almanya'ya. Biz de faction'dan ayrılıp yirmi iki tane çıkabildi. Eksikler var. beş yüz tank eksik. yirmi üç tane çıktı. Neyse o çıkar teker teker. Amerika ile bizim bir faction kurup Asya'da bize saldırabilecek güç. Şurada bir İngiltere var. on sekiz askeriyle. Oraya bir Uzak Doğu istila kuvvetlerinin hepsi burada. Bunların bir on beş yirmisini oraya yollar. Burada çok askeri var mı? Almanya'nın burada da deli dehşet askeri var. Boş asker değiller bunlar. Mesela bir tanesi içinde dokuz piyade üç top var diyor. Uzak Doğu'da bir yüz kişiyle tutarsınız Uzak Doğu'yu rahat rahat. Buraya bir elli altmış yüz kişi. Afrika'da çok var mı? Afrika'da genellikle buraya sınırlanmış, konuşlanmış diyelim. Bunlar ne yapıyor bilmiyorum. Şuradaki uçaklarım mı uçuyor benim? Durun. Pilot egzersiz yapıyorlarmış. Dur abi. Afrika'da <sighs> buraları tutman gerekecek. Amerika'nın da bunların hepsini yaptığınızı sayalım. Askerler çıktı falan filan. Bunun dışında da Amerika'yı Amerika'nın güçlenmesini ummaktan başka yapacağınız bir şey yok. Orbay varmış üç yüz yirmi beş gün. Yani Amerika'da da gelip olaya hop birader alo der mi demez mi? Bunları bilmiyorum. Ne kadar vurabilir, ne kadar bize yardım edebilir. O da bir muamma.
Tanklar birer ikişer çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bu seriyi sonlandıralım. Bu Osmanlı serisinin güzel seri oldu aslında. Yani dünyada dediğim gibi Amerika'yı kovmadan önce Amerika'da bizdeydi. Dünyanın içinden geçtik neredeyse yani. Turan Birliği'ni de kurmuş olduk bu arada tabi. Moğollar kimin? Onlar da benim puppet'ım değil mi? Şu Rusya, Rusya bayağı bir aldık yani. Mühimmat olarak da üç yüz doksan sekiz bin topumuz var. bir nokta dokuz milyon, bir nokta dokuz milyon, yani bir milyon dokuz yüz bin tane tüfeğimiz. dört bin altı yüz mekanizmanın daha yeni başladık sayılır. yüz seksen bir bin motorize, dört yüz on üç bin support ekipman. Heavy tank üretmiyorum. Light tankları artık çıkardım. Kullanmadığım halde yirmi beş bin var. Şimdi üç bin yedi yüz medium tank var ama elli tane bastığımız için o. dört bin yüz anti tank, dört bin iki yüz fighter depoda var. iki bin yedi yüz tactical bomber depoda var. Scoutlar var bin iki yüz tane. üç bin dokuz yüz konvoyum var. Sahada da on dokuz bin dokuz yüze yakın, ee, uçak. üç battleship, dokuz battle cruiser, yirmi altı heavy cruiser, on sekiz light cruiser, iki yüz kırk yedi destroyer ve altı yüz yirmi altı submarine'de devasa bir dokuz yüz yirmi dokuz gemiyle denizi tutarız biz rahat ya aslında. Ben bu seriyi burada bitireyim ama save'i silmeyeyim. Save dursun. Belki kendim oynar savaşa hazırlanırım. Belki bir son Almanya ya tak deneyebilirim. Ama yani Osmanlı serisi burada bitti. Bu çok belki diyorum yaparım. Bundan sonraki serim herhalde Almanya ile Birinci Dünya Savaşı olabilir. Veya Türkiye ile İkinci Dünya Savaşı olabilir. Bakacağız olaylara. Umarım bu seriden memnun kalmışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir. Ben çekerken çok hoşuma gitti seri. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.